Merhaba sevgili balıklar. Yaratıcılığınız gittikçe güçlenecektir. Bunu olumlu kullanın. Ön sezileriniz de size hep doğru kararı aldıracak kadar güçlü olacaklardır. Bu özelliklerinizle duygusal hayatınızda veya sanat alanında tatmin sağlayabilirsiniz. Bugün on Ağustos iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. İkizler Burcu'ndaki Ay sabah saatlerinde Aslan Burcu'ndaki Venüs ve Jüpiter'le sekstil açı yapacak. Özel ve sosyal iletişimlerimiz artabilir. Yaratıcılık gerektiren konularda başarılı olabiliriz. Ay on dört kırk altıda boşluğa girecek ve kısa bir süre sonra on beş sıfır sekizde Yengeç Burcu'na geçecek. Aile, ev, yuva, ebeveynler ve kadınlarla ilgili kavramlar günlük yaşamımızda daha fazla yer alabilir. Geçmiş kavramlar ve duygularımızın etkisinde kalabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz